Vesaire ilk başladığım zamanlarda bana ilk başta verilen kitabın adı şeydi, Niyet'ti. Küçük şöyle ufacık bir kitap. Şimdi niyet hayır, akıbet hayır <clears throat> diyor Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Ya önemli olan niyet. Şimdi akika kurbanında da sen böyle bir niyetin varsa, ha ne kadar erken olursa o kadar güzel. Ama e, bu hemen bugün olsun, hemen yarın olsun değil. Ama şey var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeyle, çocuklarla ilgili müthiş davranışları var. Yani kuşu ölmüş çocuğun evine taziyeye gidiyor. Yani taziye ziyaretine çocuğun evine gidiyor. İşte e, sokakta ağlayan çocuğu gördüğü zaman şey yapıyor. E, hani soruyor, ne oldu diyor. İşte benim diyor annem vefat etmişti. Babam şehit oldu Gazve'de. Diyor Ayşe annen, Muhammed baban olsa ister misin? Ve evlatlık alıyor. Hani çocuklara karşı inanılmaz zaten şeyde biliyoruz. <coughs> Yani Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'e karşı olan tavrını biz öyle bir öğrenmişiz ki Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'i bakın Kerbela dedik, işte Aşure günü dedik, geçti. Öyle bir öğrenmişiz ki mesela Hazreti Hüseyin Kerbela'da şehit edildiğinde kaç yaşındaydı bileniniz var mı? otuz beşin üzerindeydi. Ama bizim kafamızda hep Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sırtına çıkan, işte kucağına oturtturduğu, hadi Hasan, hadi Hasan diye işte Cebrail Hüseyin'i tutuyor, o yüzden ben Hasan'ı tutuyorum dediği tablo var. Yani e, tanımıyoruz. Tanımamız lazım yani. En sevgilinin
Eksik mi getir?
en sevgilinin sevdiğini tanımamız lazım.
Var. Yedi dokuz doğru.
<coughs> Yani ne diyeceğiz? Biz hep hani şunu söylüyoruz ya.
Ben alayım.
O yaptığı için yapmak, onun yaptığı gibi yapmak. Mesela daha önce de belki örneğini vermişimdir.
Afiyet olsun.
Sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Hani banyoya şey girersin ya da tuvalete sol ayakla girersin. Yani bu bir alışkanlık olmuştur. Ya da evden sağ ayakla çıkarsın. Ya da işte yataktan kalktığında sağ tarafından kalkmaya özen gösterirsin. Besmeleyle kalkarsın. Hani bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diye yapıyor diye yaparsan kıymeti var. Ama alışkanlık olduğu için yaparsan aynı tepki gelmiyor. Ya şey var. Namaz kılacaksın. Namaz kılıyorsun, namaz kılıyorsun, namaz kılıyorsun. En başında niyet ettim Allah rızası için demezsen niye kıldın namazı? Yok değil mi orada? Orada bir boşluk oluşuyor yani.
Bunu söylemek gerekir mi? Zaten niyetim bu değil mi?
Aslında, aslında öyle değil. Şimdi niyet ettim Allah rızası için ağzından çıkıyor. Kalbin söylemezse gene sıkıntı var. Aslında kalbin söylemesi lazım. Şimdi ağızla dille söylediğin zaman, ağızla dille söylediğin zaman bu sefer kalbe şey yapmıyor.
O zaman dille ikrara gerek var mı peki?
Hani bir alışkanlık haline geliyor. Sadece dille söylemek alışkanlık haline geliyor.
Orada Allah değil de direkt Ya Rabbi senin için demek daha samimi değil mi? Niye Allah diyor?
Niye Allah diyor? Güzel soru.
Ben yani ne bileyim. Ben hep öyle diyorum çünkü. Niyet ettim senin rızan için.
Ya tabii bu da olabilir yani sonuçta muhatabın orada olma gerekçen o.
Değil mi? Direkt karşına al konuş gibi mesela.
Ama işte bunu, bunu kalben, kalbin bunu söyleyecek.
Tamam, daha güzel oluyor işte öyle. Daha kalpten geliyor sanki bana. Daha samimi.
Ya tabii ki. Hani bu diyoruz ya niyet. Niyet önemli ya. Şimdi o, o samimiyete ama <coughs> öyle bir samimiyet ki hani ben onu söylüyorum. Allah'tan kork. Allah'tan kork ama öyle bir kork ki ben şimdi İzzet'i kırmak istemiyorum. İzzet benim arkadaşım, kardeşim. Ben İzzet'ten o manada korkarım. Niye? Kırılmasın diye korkarım. Yani Allah beni seviyor.
Eyvallah.
E ben Allah'ı seviyorum. Ben o yüzden kırmaktan korkmam lazım.
Evet.
Hani tamam Allah affedici. Allah ne? Umut kesmeyeceksin. Ama umut kesmezken de ya ben yaparım Allah affeder. E böyle dediğin zaman da bu sefer başka bir rahatlık oluşuyor. E bu da biraz şeye kalıyor. E, nasıl diyeyim? Lakayt bir durum oluşuyor. Hani o oran çok önemli. Hani ifrat, tefrit durumu var. Yani aşırıya kaçmamak, boşlamamak. İkisinin arası. İkisinin arasında kalabilmek çok önemli. Yani Nasıl anlatılır o? <coughs> İşte ne diyor? Hep böyle şey, Evliya Allah'tan beş bin rekat namaz gecede.
Hatim eden var iki rekatta.
İşte iki rekatta hatim. Şimdi onu yapabilmek için o seviyeye bir gelmek lazım.
O huşu.
Yani bir besmelede hatim sevabı alabilmek de var. Yani şimdi ben Abdülkadir Geylani Hazretlerinin formunda Allahu Ekber diyebilir miyim?
Diyebilirsin ki.
İşte o Gavsül Azam, o kutbun kutbu en üst seviye.
Evet.
Yani Evliyaullah'ın başı. E ne oluyor? Şimdi Allahu Ekber dediğin zaman hani e, bir tane padişah mıydı? Onu da galiba Yıldırım Han mıydı? Yani üç kere tekbir alıyor.
Şey e, tamam.
Ha, Fatih.
Ee, En sonda el el ay şey
Ayasofya'da.
Ha, Fatih üç kere tekbir alıyor.
emin olmak için tabii.
Niye? Yani üçüncüde ancak Kabe'yi gördüm diyor.
Evet.
E şimdi Allahu Ekber basit bir laf değil.
Tabii canım.
Allah büyüktür. Yani büyüktür. En büyüktür değil bak. Allah büyüktür. En dersen bir kıyas var. Yani ona yaklaşan var gibi. Yok. Hani her şey zıttıyla makbuldür. Allah'ın bir zıttı yok. Hani işte şey konusu vardır. Allah, şeytan, hani yani bizde oluşturulan algı odur. Sanki böyle bir savaş hali var gibi. Savaş hali yok abi. Allah da
Aleykümselam.
İnsan
şeytan da Allah'ın kulu. Aleykümselam. Şeytan da Allah'ın kulu. Ona secde ediyor. Hani şeytan insanları saptırabilmek için Allah'tan izin istiyor yani. Ha bizde öyle bir algı oluşturulmuş ki hani böyle bir savaş var. Allah bir tarafta, şeytan bir tarafta.
Kafa tutuyor sanki böyle.
Şeytan kim yani? <laughs> Bu manada baktığında. Neler oluşturulmuş, neler verilmiş biliyor musun içeriye? İşte diyor ki e, şeytan da bir melektir. Ya deli deli olmayın ya, şeytan melek olur mu?
Meleğin nefsi yok ki şeytanın.
Şeytan cinni. Ateşten yaratılmış. Melek nurdan yaratılmış. Hani bizde böyle bir şey var. E, şeytan da melek. Değil. Kim söyledi size bunu? O kadar basit geliyor ki bu işler.
Hep böyle dilimize, dinimize bidatlar sokulmuş. Birilerini bir şeylerin önüne koymaya çalışmışız. İşte ne diyor? Adam diyor ki ben Aleviyim. Tamam. Alevi ne? İlk önce onu bir öğren. Hadi onu geçiyorum. Hanefiyim diyor. Tamam, sen Hanefisin. Hanefilik nereden geldi? Kimle başladı? Bu kuralları kim koydu? Hanefilik nedir? E bunları bilmeden ben İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi tanımadan Hanefiyim diyeceğim. Ya bu şey gibi, benim bir müdürüm var. Kurallar koymuş ama ben müdürü tanımıyorum. E, olmaz ki. Kimin ne kural koyduğunu bilebilmem için ilk önce müdürümü tanımam lazım. Yok, tanımazsam garip garip sorgulara gitmeye başlarım bu sefer. Ha, olmaması gereken sorgular oluşmaya başlar. Meal okur ve bu ayette niye böyle der. Ya senin o sorguyu sorabilmen için şey lazım.
Aleykümselam.
O sorguyu sorabilmek için ilim lazım. Ya ilim yoksa, ilim yoksa dümdüz okursun.
Hep yaşadım. Anlatılan ezberlesin.
Dümdüz inanırsın. Şimdi ben burada konuşurken yalan yanlış bir şey söylesem, senin de bana itimadın var.
Eyvallah. Evet.
E gittin öyle.
Yaygın oluyor.
Ya kimler var ya? Kimler var? Adam hani şeyhim, şuyum, buyum diye çıkıyor ve adam diyor ki benden diyor namaz düştü. Yok ya.
Nöbet bu bazı geldikse.
Hani yok, nasıl düştü ya? Bu nasıl olabilir? Bu lafı nasıl edebilirsin? Ha, Evliyaullah'a geliyor ya. Ya tamam diyor, senden diyor namaz düştü diyor, bitti diyor. Şeytan diyor git. Hemen uyanıyor. Sen diyor şeytansın ya. Yoksa Allah farz kıldığını kaldırır mı kulundan? Ya da haram, işte şu artık senin için haram değil. Haram kıldığını kulundan kaldırır mı? Niye yapsın bunu? Ama bunu bilmezsen görüyorsun işte. Yani Evra nasıl oluyor? Adam şeyde televizyon ekranına çıkıyor, kafasını sallıyor, bir şeyler yapıyor. Hop, vahiy geldi diyor.
Geçmişim.
Nereye geldi ya? Telgraf mı bu? S M S mi geldi yani? WhatsApp'tan mı titredi? Ne oldu yani? Bu böyle bir şey değil ki. Senin hacmindeki vahiy alıyorsun. Ha, vahiy zaten, vahiy kanalı bitti.
Kapandı.
Vahiy kanalı kapandı ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy aldığında ne oluyor? Hira'da İkra'yı aldı.
Oku. Yaradan Rabbinin ismiyle oku. Koşa koşa gitti.
Titreyerek.
Beni örtün. Ey örtüsüne bürünen peygamber geldi bize. Örtün beni. Ya dediği zaman çok fazla terlermiş, titrermiş.
Titrermiş.
Yani o öyle bir ağırlık biniyor ki üzerine. Hani en son rahatsızlığında o kadar yüksek ateşi çıkıyor ki hani sahabe elini dokundurup geri çekiyor. Ne diyor? Sizden iki kişinin ateşine denktir benim ateşim. Yani kırk derece ateş düşün, seksen derece. Peygamber her şeyin maksimumunu yaşıyor. Allah'la birebir, maksimum, en üst seviye. Musibet, en üst seviye. Oğullarını kendi koyuyor mezara. Kendinden sonra vefat eden bir tane çocuğu var. Fatıma annemiz. Geri kalan hepsini kendi koyuyor mezara. Evlat acısı yaşıyor. Aç kalmak. Ya öyle aç kalıyor ki ya hangimiz burada bu kadar adamız? Hangimiz midesinin üzerine taş bağladı ya?
Taş bağlamış.
Deneyin. Cidden açlığınızı götürüyor. Deneyin. Yani bir gün kıyafetinizin altına bağlayın. Hani hem bir sünneti yerine getirmiş olun. Ne kaybedersiniz? Hiçbir şey. Bir gün aç gezmiş olursunuz. Günlerce ve elinde şöyle bir imkan var. Hani dile Uhud Dağı yemek olacak. Hani altın vesaire.
Altın olacak.
Ama yok. Niye? Peygamber onu yaşayacak ki ümmet. Bak peygamber böyle yaşadı. Ona göre yaşadı. Peygamber çocuğuna nasıl davrandı? Peygamber hanımına nasıl davrandı? Peygamber ashabına nasıl davrandı? Peygamber neden gönderiliyor? İşte bunlar için gönderiliyor.